Yarasa is here now, bitch.
Kanaman dinsin olamam kinci. Yaptığın imalar ve cümlelerin kirli. Bir mermiye değmeyecek kadar da hiçsin. Silah kafandaykende söylesene dingil. Kızıma laf atabilecek kadar kim değer biçti. Şimdi dur ve söylediklerimi sindir. Şehrine gelip ailenin çayınıda içtim. Baban sevmiş sanırım senin katilini. Dua et bu beate girmesin yarasa da. Bandaj yoktu tuz bastım yarana da. Bahsetmem şarkımda asla kara para. Çocuk dediğin adam çıkabilir vampir yarasa. Cesedin vurduğunda kıyısına Panama. Haber gelmek üzere sanırım ocağı babana. Üzülür geçer değmez senin gibi adama.
Meri gerek var mı söylesene fazlasına daha.
Gideceğin çukurlar fazlasıyla derin. Lar çünkü çoğu evde klozet var kesin. Bakıcım demişti boşver içi içini yesin. Şimdi sıçanlar olmayan beynini de yesin.
Çağan, bu şarkı çok brutal oldu değil mi?
Boşver abi gördürmeliyiz daha da dibi. Bence anlamalılar kızdırmamalı seni. Bıraksam yazarsın altı bar daha seri.
Sebebiyim insanların sevmemesini yarasa. Dua et bir akşam biter işin kalırsa sabaha. Nasıl rahat gireceksin söylesene yatağa. Benden korkup sakın anneni arama.